Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün cam oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimizi değiştirdik. Nasıl oldu?
Evet arkadaşlar, çok iyi be.
Biz önce bunu <laughs> oynadık.
Oynamadık ki.
Birincini oynadık.
Oynamadık. Şey,
Sonra aklımıza geldi ki video çekelim.
yo. Onu ilk önce herkes de gösteriyor.
Ben gideyim.
Öne git.
Şuraya gideyim. Ah, doğru bildim.
O. Çapraz git.
Şuraya. Sen söyleme, ben gideceğim. Buranı kırmışlar.
Ön git.
Ön git, söyleme.
Çapraz git.
Hmm, ön gideceğim.
Ay yok, bu sefer olmadı.
Çapraz olsun. Aa, kaybettim.
Evet, ver bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi ise ben gideceğim. Bakın sağ, sol, sağ. Böyle yapalım. Sağ, sol, sağ, sol. Sol, sol, sağ, sol, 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 sağ,
Sağ.
sol. Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim ağlıyor. Hala altı aylık. Aylık, aylık. Ona da bakkal amcayı koyduk. En çok bakkal amcanı seviyor. Şimdi elindeki oyuncaklar düştü diye ağlıyor duyduğunuz gibi. Ay ne kadar da güzel gidiyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç kaybetmedim.
Kardeşimiz de geldi. Gerçek.
Küçük altı aylık kardeşimiz de geldi.
Arkadaşlar gerçek mi kaybetmedi mi?
Sen git, sen git, sen noobsun.
Noob sensin abi.
Ben sana demedim. Ben gideyim. Öne gideyim. Oh, sapras. Aa, kız gitti. Au, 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 au.
Haydi ver bakalım. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşimiz suskasını çıkarıp yeniden taktı.
Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ.
Sağ, sol, sol, sağ, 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 yine sağ.
Bir dakika. Bir dakika. Sağ mı? Sağ. Aa, burada burada. Az önce erken gitti.
He. Hayır.
Ulan çocuk yaptı. Elime vurdu.
Çocuk ne yapıyorsun gördüğün gibi yaptığın kötü şeyler.
Sağ, sol. Ver. Hadi bıraksana çocuk.
Çocuk yapma.
Allah Allah. Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol, sağ.
Ön ön. Sol sağ ön ön ön.
Çocuk dokunma lan.
Çocuk. Ön öne git.
Uh, ön.
Ön. Ay çocuk. Ay çocuk ay çocuk. Ay, adı Atilla.
Çocuk kucağımda şu anda arkadaşlar.
Ateş diyoruz ona.
Evet, böyle geçelim o zaman.
Ay, çocuk ağlamasana. Öne git. Ön ön.
Hmm, çapraz gidiyorum. Ulan çocuk ne yapıyorsun la?
Ön. Ay çocuk. Çocuk.
Aa, çocuk yüzünden kaybetmedim.
Çocuk kötü.
Çocuğu <laughs> elde tutuyorum şu anda.
Ee, çapraz gidiyor ama. Ah tamam.
Güzel.
Böyle gideyim.
Ön, ön, ön.
Ön gidiyorum ben zaten.
Evet.
Uf.
Evet.
Senin yüzün. Ezberlemedik.
Ay hiçbir şey olmaz. Ay ben niye arkaya gidiyorum ya?
Bir, ay çocuk elini uzatıyor la.
Vaha git git git. Kaybetmek.
Ulan ne yapmışsın sen?
Az kalsın kaybedok ama kaybetmedik. Ben ezberledim resmen yeri.
Hı?
Siz gitmeyin, ben biliyorum, bana yalandan demeyin. Ö-
Öldü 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 öldü.
ölmedim, ölmedim.
Öldü öldü öldü.
Hala gidiyorum, görmüyor musun? Bayaktan oynamıyordum ben.
Öldü öldü öldü.
Ay,
İki kere öldü neyse.
ay Zarika'dan çıktı. <laughs> Zarika'da oynuyorduk arkadaşlar, siz bize bakmayın.
Ulan çocuk dokunma.
Ama çocuk da oyuncağını atıyor telefonun üzerine. Şöyle duyduğunuz gibi size arkadaşlar bana bakamıyor diyor. Biberonu veririm eline. Ay çocuk biberonu. Ama hilecilik yapıyorsun. Adam ölsün. Ya lan dedi.
Arkadaşı takip ediyorum bir dakika. Ulan ben kendim gittim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi telefon bende. Totonk, şank, şank. Adamlar ölüyor lan, benim de ödüm kopuyor. Ölüyordum az kalsın.
Hmm. Çocuk bir.
Uca uca gel hopla. Uca uca gel hopla.
Abi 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 abi.
Ön siz de geçemiyorsunuz. Ön geçemiyorsunuz.
Uy.
Lan çocuk düştü. Ön geçemiyorsunuz.
<laughs> Benim çocuğum ya.
Bura. Lan adamlar niye ölüyor? Çocuk oyuncağını.
Kandıramadı bu sefer.
Ay çocuk biberonunda içiyor. Sosisi nerede? Çocuk biberonunda hiçbir şey yok. Boş boşuna içme. Çocuk. Nerede suskan? Suskan.
Adamlar ölüyor ya amca.
Emziği nerede suskan? Emzik. Ya çocuk elini uzatmasan.
Ulan çocuk, çocuk dokunuyor diye ölüyorum ya.
Çocuk dokunma. Çocuk ayağını çek.
Ulan çocuk elini çeksin.
Çocuk elini çek. Evet arkadaşlar, çocuk.
Çocuk sayesinde ölüyor. Ölüyor.
Kahramanımız. Lan adamlar niye ölüyorsunuz?
Hadi gidelim senin emziğini bulalım.
Yüreğim hopluyor.
Emzik nerede? Emzik nerede? Emzik nerede?
Lan adam öldü.
Arkadaşlar Ateş de e, videolara katılmak istiyor.
Öldünüz. Aa, adamlar niye ölüyorsunuz?
Videoda şarkı söyleyecek şimdi Ateş.
Sen kendin ölüyorsun, diğer adamlar ölüyor.
Ben ölmüyorum.
Vallahi sen ölüyorsun.
Adamlar. Adamlar gördüğünüz mü? La adamlar ölüyor. Benim kalbim hopluyor. Düşünelim acaba orası mı burası mı? Lan adam ölme.
Sen ölüyorsun.
Ben ölmüyorum.
Sen ölüyorsun.
Evet arkadaşlar. Kardeşimi izleteceğim videonu. Ben ölmüyorum. Öne gidin. Ön. Ön. Siz neden çapraz gidiyorsunuz?
Arkadaşlar bu ne lan? Çocuk buna mı bakıyor?
Lan çok güzelim la adamlar.
Çocuk kumanda, kumanda.
Yeah, yeah diyor. Evet arkadaşlar kardeşim.
Bakkal amca. Bakkal amca neredesin ya?
Az kalsın ölüyordum. Çocuk ne yapıyorsun? Ön. Ön, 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 ön. Acaba sen git, sen git. Sen git, çaktırma, sen git. Çaktırmayın arkadaşlar.
Ulan!
La adamlar ölmeyin.
Ezgi. Ezgi. Gel buraya.
Kardeşim çocuğa bakıyor şu anda. Bak yanına gideyim, bak yanındayım. Şimdi yanında oynayacağım, ben hiç ölmedim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kardeşimi kandırdığımı duydunuz.
Şu anda ben.
Çocuğu bana verdi ama benim gözüm her zaman onda. O yüzden.
Ne yapalım, sen öldün diye ben de öldüğümde vermeyeceğim.
Ay ver ver.
Vermiyorum.
Lan çocuk ağlama, sen de senin annen artık. Çocuğun sesini duyduğunuz gibi ben yardım diyor. Çocuk, çocuk, çocuk beni yeme. Çiğniyor. Gülüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasap amca öldüğünü görüyoruz. Kaç kere öldü?
İki.
Ayağımı takıyor.
Arkadaşlar geçiyorum şu anda.
Çocuk sana üç ay tekme atıyor. Bak. Ne oldu?
Arkadaşlar bunlar yönü bilmiyorlar sanırım.
Durma abi yerine otur. Çocuk ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Çocuk lan.
Ona. Arkadaşlar bunu giyinelim mi?
Oturdu taşın üzerinde. Lan çocuk ne el uzatıyorsun? Kardeşimin defterini eli uzatıyor.
Uf ya, beş Robux istiyorlar.
Elini gıcırdı.
Arkadaşlar ben gidiyorum şu anda.
Lan çocuk kapatma çocuğu. Çık çıkını oynatıyor onun en sevdiği oyuncağı.
Çocuğum sen de bir gidemedin mi? Allah Allah.
Yok ağlama çocuğum. Ne yapayım Yüzümü de yanıyorsun.
Lan. Heh. Neyse arkadaşlar, ben hemen geçip geliyorum buraları. Neyse arkadaşlar, artık bay bay. Yani geçemedim, bitiremedim. Bay bay arkadaşlar. Hemen hareketimizi de yapalım.
Arkadaşlar ben de bay bay diyorum.
Bir dakika. Olmadı bir. Bay bay. Bay bay.